Örnek 2. Şimdi bu örnekte de bir traktör var. Bir hareketli makarayla B cismini yukarı doğru kaldırmaya çalışıyor bakın. Şu A'daki traktörün hızı VA ise yükün yukarı doğru olan hızı VB'yi X'in ve sabit değerlerin cinsinden yazın. X dediği şu X. X'in ve sabit değerler. Bakın sabit değerler dediği de H ve L aslında. H sabit her zaman. Onu biliyoruz. L sabit değil, değil mi? Çünkü L açıya göre değişir. Boy olarak düşündüğümüzde L sabit değil. Yani H sabit. Yani H ve X cinsinden bul diyor bize. L sabit değil. Onu söyleyelim. Çünkü traktör hareket ettikçe bu değişecek. Y de sabit değil bakın. Yani sadece H ve X cinsinden bulacağız dolayısıyla. X de sabit değil. Burada soru hem X'in hem de sabit değerlerin cinsinden demiş. O yüzden o X'in cinsinden yazmamız gerekiyor. Şimdi burada yine bir sabit referans alacağız ve ona göre ipin boyutunu belirleyeceğiz aslında. Sabit referansı yine buradaki yukarıdaki makaranın orta noktası alabilirim. Şurası sabit referans. Bu sabit referansa göre de şimdi B noktasına olan mesafeye bakın. Şu SB. Ama bu SB bizim H eksi Y baktığınızda. Çünkü H'ı vermiş, Y'yi de vermiş. O ikisi arasındaki fark bize SB'yi verecek. Ve bundan iki tane var bakın. Bir şu ip var. Biraz şöyle büyütürsek belki. Şurası SB. Aynı zamanda şurası da SB. İki tane var. Bir de L var. L'yi de zaten L olarak verdiği için bunu böyle kullanabiliriz. Önce böyle kullanıp bir yazalım. Sonra L'yi nasıl dönüştürürüz ona bakalım. Çünkü L'yi direkt yazdığımızda da türev almada zorluk yaşayacağız. Şimdi toplam büyük L bizim eşit olacak iki tane H eksi Y'ye. Bir de artı küçük L. Hipotenüsün uzunluğu. Hipotenüs olan ipin uzunluğu. Küçük L'yi de bulabilirim ben aslında hipotenüsten. Nasıl bulacağım? L bizim x kare artı h kare. L'nin karesi. Yani şurada L kare eşittir x kare artı h kare. Dolayısıyla buradan karekök içine alırsam L'yi bulabilirim. L eşittir kök x kare artı h kare. Bunu yerine yazalım. L eşittir 2 h eksi y artı karekök x kare artı h kare. Şimdi bir ifade buldum ben. Bunun türevini alacağım. Türevini alırsam L gider. Sabit olduğu için toplam L eşittir. 2 zaten sabit. H eksi y'nin türevini alacağım burada. H eksi y'nin türevi h sabit olduğu için 0 gelir türevi. Eksi y'nin türevi de eksi 1 aslında. Bir de y'nin zamana göre türevini alıyorum. O yüzden y nokta gelecek zincir kuralına. Yani eksi 1y gelecek buradan. Artı diyorum. Burası da x kare artı h karenin 1 bölü 2'si.
Onun türevini almak istersem de x kare artı h kare eksi 1 bölü 2 olacak. Bir de katsayı olarak 1 bölü 2 gelecek. Çünkü 1 bölü 2 idi başta. Bir de içinin türevini alacağım. X karenin türevi 2x. Tabii x de zamana bağlı ve zamana göre türev alıyoruz. O yüzden zincir kuralı var. Bir de x'in noktası geliyor. Bunların tamamı sıfıra eşit. H kareden zaten 0 geldi. O yüzden onun türevi 0 yazmadım. H eksi y yerine SB yazmamız gerekir. Ama SB yazarsak sorunun istediği şeyi yapamayız. Soru bizden VB'yi x'in ve sabit değerlerin cinsinden istiyor. O yüzden SB yerine h eksi y yazdım. Sorunun istediğini karşılayabilmek için. Şimdi burada şu ikiler gitsin. 2 eksi 2y nokta artı 1 bölü karekök x kare artı h kare ve x nokta geldi. Eşit 0. Burada x nokta dediğimiz bakın aslında bizim VA. Neden? Çünkü sabit referans noktasından aşağıya baktığımızda şuradan sabit referanstan şu mesafe SA. Bu da aslında x'e eşit. O yüzden x yazdık oraya da. L mesafesini bulurken x kare artı h kare demiştik. O x kare artı h karenin içindeki x aslında SA aynı zamanda. SA x veriyorsa x noktada VA'yı verir. Dolayısıyla burada şöyle yazabiliriz. Şu bizim VA. Bir de y var. Y de aslına bakarsanız şurada SB eşit h eksi y. Bunun türevini alırsam VB eşit y nokta olur. Eksi y nokta. O yüzden burada da y nokta yerine VB diyebilirim. Yani B'nin hızını da y'den belirleyebilirim. VB'yi öbür tarafa atacağım. Ne gelecek? VA çarpı 1 bölü kök x kare artı h kare geldi. Bir de x vardı, onu unuttum. Şurada bakın x var. X'i buraya yazmayı unutmuşum. Onu da yazayım şuraya. Çarpı x eşit 0. Burada da o yüzden x bölü olacak bu. Bir de 2 var. 2'ye de bölmüş oluyoruz değil mi? VA bölü 2. Ne istiyordu soru? X ve sabitlerin cinsinden. Sabit dediğimizde h'tı sadece. Yuvarlak için aldıklarımızın cinsinden istiyor yani. Dolayısıyla burada sadece x ve h cinsinden sonucu bulmuş olduk bağıl hız olarak. Bu şekilde bu soruyu da çözdük gördüğünüz gibi.